Türkçe karşılığıyla verilen bu metin ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Ahenk unsurlarına önem verilmiştir. Kafiye, redif gibi ahenk unsurlarından bahsediyor. Koyman kız, koyman kız, uç tengiz, kuş uçar. Yani şöyle A, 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 B gibi düşünelim. Artadım, kurtadım, kartadım, irtedim, saçar. Yine A, A, A ve B gibi düşündüğümüzde doğru arkadaşlar. Ahenk unsurlarına yer verilmiştir. Bir sagudan alınmıştır. Saguda daha çok ölüm teması var. Buraya baktığımızda e, beni avlayıp bırakmayın, söz verip sözünüzden caymayın. Gözlerimden deniz gibi yaşlar akıyor işte. Gözyaşlarımın çevresinde kuşlar uçuyor. Beni bırakıp giden sevgilimin ardından ağlayıp mahvoldum diyor. Bağrımın yarasını yeniden deştim. Kaçıp giden mutluluğu aradım durdum. Gözlerim yağmur gibi kanlı yaşlar saçıyor. Burada bir ölüm teması yok arkadaşlar. Bu olsa olsa bir nedir? Bir koşuktur. Sagu değildir. Cevabım Bursa şıkkı. Yedili hece ölçüsü var mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedili hece ölçüsü var. Uyak düzeni A, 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 B, C, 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 B. Evet, şunları C yapabiliriz Z ile eşit olmadığı için. Bunları C, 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 B yaptığımızda doğru oluyor. Duygular ifade edilirken doğadan yararlanılmıştır. Doğadan yararlanma var arkadaşlar. Deniz, kuş, ondan sonra avlamak gördüğünüz gibi, yağmur, bunlar da doğrudur. Cevabım Bursa şıkkı. Türkçe karşılığı verilen yerde numaralanmış sözcük gruplarının hangileri ad tamlaması değildir? Deniz gibi yaşlar, nasıl yaşlar? Deniz gibi yaşlar, bu bir sıfat tamlaması. Gözyaşlarımın çevresi arkadaşlar, neyin çevresi? Gözyaşlarımın çevresi, bu belirtili isim tamlaması. Sevgilimin ardı, kimin ardı? Sevgilimin ardı, belirtili isim tamlaması. Bağrımın yarası, neyin yarası? Bağrımın yarası, belirtili isim tamlaması. Kanlı yaşlar, nasıl yaşlar? Kanlı yaşlar sıfat tamlaması. bir ve beş sıfat tamlaması, cevabım C şıkkı. Numaralanmış davulcuların söyledikleri mani çeşitleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Böyle bağlar, yar başın böyle bağlar. Gül açmaz, bülbül ötmez, yıkılsın böyle bağlar. Burada bir eksiklik görüyorsunuz arkadaşlar. Bu bizim için kesik manidir. O yüzden bu kesik mani olacak. C'yi, E'yi ve A'yı eliyoruz. Su gelir deste gider, ayrılır dosta gider, gurbet yansın yıkılsın, sağ gelen hasta gider. Bu da arkadaşlar, buna da baktığımızda düz manidir değil mi gördüğünüz gibi? O yüzden kesik ve düz mani olacak. Cinaslı olsaydı e, sonlarda yazılışları aynı, anlamları farklı sözcükler olmalıydı ama buradaki giderlerin hem yazılışı hem anlamı aynı. O yüzden cinaslı değil. Cevabım B.
Numaralanmış dizelerin ozanları aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiş? Benden selam olsun Bolu Bey'ine, çıkıp şu dağlara yaslanmalıdır. Ok gıcırtısından kalkan sesinden dağlara seda verip seslenmelidir. Arkadaşlar Bolu Bey'i babasının gözlerine mil çekmişti. Bu kişi kimdir tabii ki? Köroğlu. Köroğlu bunun üzerine bunu söylemiş. Belimizde kılıcımız kirmani, taşı deler mızrağımın temreni. Hakkımızda devlet etmiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir. Bunlar çok meşhur sözlerdir biliyorsunuz ki. Bu da arkadaşlar kimindir? Şöyle e, Dadaloğlu diyoruz. Yürü bre Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır. Güvendiğin padişahın o da bir gün devrilir diyor arkadaşlar. Şuradaki bre'den dolayı biz bunun bir varsa olduğunu düşünebiliriz. Bu şekliyle baktığımızda Köroğlu, Dadaloğlu ve Pir Sultan Abdal olacak. Cevabım E şıkkı. Numaralanmış dörtlüklerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar öncelikle Nefi divan edebiyatı sanatçısıdır. Bunu unutmayalım. Ruhsati halk edebiyatı sanatçısıdır. Bakalım şimdi. Müftü Efendi bize kafir demiş. Tutalım ben ona diyen Müselman. Lakin varıldıktan ruzi mahşere ikimiz de çıkarız orada yalan. Ruzi mahşere vardığımızda ikimiz de yalancı çıkarız. O kafir değil, ben, o, ben kafir değilim, o da Müslüman değil demek istemiş. Bu arkadaşlar satirik bir şiirdir. Satirik şiirde ne vardır? Eleştiri vardır arkadaşlar. Bunu unutmuyorsunuz. Eleştiri söz konusudur. Evet. Adalet kalmadı, hep zulüm oldu. Geçti şu baharın gülleri soldu. Dünyanın gidişi acayip oldu. Koyun belli değil, kurt belli değil. Bu da arkadaşlar satirik bir şiirdir. Yani bir eleştiridir baktığımızda, değil mi? Satirik yani eleştiri şiiridir. Toplumun aksayan yönleri eleştirilmiş. Dil ve üslupları farklı. Neden? Çünkü Nefi divan edebiyatı olduğu için burada aruz ölçüsü var. Aruz ölçüsü olduğu için arkadaşlar ne vardır? Ağır dil vardır biraz daha. Ruhsati halk edebiyatı olduğu için hece ölçüsü vardır. Hece ölçüsü olduğu için de şöyle baktığımızda sade dil vardır. O yüzden dil ve üslup aynı değil. Konuları ortaktır. Çünkü her ikisinin de konusu toplumsal eleştiridir arkadaşlar. Cevabım B. Gelenekleri, e, Nefi'nin şiiri divan edebiyatı geleneği, Ruhsati'nin halk edebiyatı, uyak düzenleri arkadaşlar farklı. Gördüğünüz gibi biri e, A, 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 B, diğerine baktığımızda farklı gidiyor. Ölçüleri de farklı. Biri aruz, biri hece. Cevabım Bursa. Numaralanmış Yunus Emre ve Mevlana konuşmalarından hangisinde bilgi yanlışı var? Şiirlerimi halkın anlayacağı dille yazdım diyor Yunus Emre. Doğru arkadaşlar. Şiirlerimi genellikle Farsça yazdım diyor Mevlana. Bu da doğru.
on üçüncü yüzyılda Eskişehir'de yaşadım. on üçüncü yüzyılda Konya'da yaşadım. Doğru arkadaşlar, A'yı ve B'yi eliyoruz. Dini tasavvufi halk edebiyatının sanatçısıyım. Dini tasavvufi halk edebiyatının sanatçısıyım diyor arkadaşlar. Bu bizim için yanlış. Çünkü arkadaşlar Mevlana şöyle divan edebiyatı sanatçısı, dolayısıyla cevabım C şıkkı. Halk şiiri geleneğinden etkilendim. Divan şiiri geleneğinden etkilendim. Doğru. Daha çok yarım uyak kullandım. Daha çok tam ve zengin uyak kullandım. Bu da doğrudur. Şöyle cevabım C şıkkı olur. Numaralanmış dizelerin hangisi farklı bir nazım biçimiyle söylenmiştir? Aman bey Allah'ım aman, ne aman bilir ne zaman, üstümüzde çayır çimen bitmeden bir dem sürelim. Buradaki beyden dolayı bu bir varsağı. Behey ela gözlü dilber, vaktin geçer demedim mi? Harami mi olmuş gözlerin, beller keser demedim mi? Beheyden dolayı varsağı. Yürü bre Bulgar dağı, hemen dağlar sende mi olur? Yaylalı sümbüllü yurtlar, büyük evler sende mi olur? Varsağı. Bre ağalar, bre beyler, ölmeden bir dem sürelim. Gözümüze kara toprak bitmeden bir dem sürelim. Bunların hepsi arkadaşlar nedir? Şöyle varsağıdır. E, gönül gurbet ele çıkmaya gelinir ya gelinmez. Bir dilbere meyil verme ya sevilir ya sevilmez. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizli hece ölçüsü varsa ve aşk teması varsa arkadaşlar bu semaidir. Bu yüzden cevabım C. Numaralanmış dizelerin hangisinde at tamlaması kullanılmıştır? Evet, bakıyoruz. Burada yok arkadaşlar. Behe ela gözlü, ela gözlü dilber sıfat tamlaması. Vaktin geçer demedim mi? Haramim olmuş gözlerin ballı keser demedim mi? Burada da yok. Gönül gurbet ele çıkmaya gelinir ya gelinmez. Her dilber sıfat tamlaması. Meyil verme ya sevilir ya sevilmez. Burada da yok. Yürü bre Bulgar Dağı. Ha, ne dağı? Bulgar Dağı. Arkadaşlar ne sorusu beni nereye götürecektir? Belirtisiz isim tamlamasına götürecektir. Hemen dağlar sende mi olur? Yaylalı sümbüllü yurtlar, büyük evlere sende mi olur? Dörtte var cevabım Denizli. Bre ağalar, bre beyler, ölmeden bir dem sürelim. Gözümüze kara toprak bitmeden bir dem sürelim. Kara toprak sıfat tamlamasıdır. Bunu da eliyoruz. Cevabım Denizli. Bu dizelerde altı çizili söz öbeklerinin hangileri at tamlamasıdır? Sabahın seheri. Neyin seheri? Sabahın seheri belirtili isim tamlaması. O sırma saçlar bu arkadaşlar bir sıfat tamlaması. Gönlümün canı, neyin canı? Gönlümün canı bir isim tamlamasıdır arkadaşlar. Seher vakti ne vakti? Seher vakti bir isim tamlaması. İşte bu gönlümün cananı. Hangi gönül? Bu gönül ifadesi sıfat tamlaması. Benden ne istiyor? İki sıfat tamlaması var. Diğerleri isim tamlaması. Benden isim tamlaması istiyor. bir, üç ve dört olacak. Cevabım Denizli.